daha iyi anlayabilir. Onun için ulaştırın. Aslında bu kelime bile hadis ilminin ne kadar gerekli olduğunu gösteriyor. Hani hadisi inkar eden yeni yetmeler çıkıyor ya, işte onların böyle hepsinin alnına vurulacak bir damgadır bu sözler. Hazreti Peygamber iletin benden duyduklarınızı, iletin diyor. Bazı yeni yetmeler ise hadisi inkar ediyor. Allah onlara şuur ihsan eylesin. İnsaf ilan etsin. Niyetleri eğer ıslah olmaksa. Devamında söyleyeceğim başka sözler de var elbet. Bununla ilgili sadece bu değildi. Sonra devam ediyordum. Kimin yanında bir emanet varsa, şunu söyleyeyim. Resulullah konuştukça her sözünü Bilal tekrar ediyor. Bilal'i duyan tekrar ediyor. Böylece Arafat meydanında 120 bin insan bütün bunları duyuyor. Mikrofon yok o gün. Allah Nebisi konuşuyor, kulaklar doyuyor. Sahabe de aktarıyor. Kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine versin. Biliniz ki faizin her çeşidini kaldırıyorum. Allah böyle hükmetmiştir. İlk kaldırdığım faiz amcam Abbas'ın alacağı paralardır. Faizler. Ana paranız size ait. Faiz haramdır. Ne zulmeden ne zulmü kaldırın. Bu da müthiş. Zulmetmeyin ama zulme paravan da olmayın. Başınızı koyun gibi yere de indirmeyin. İşte pratik hayatın İslam'ı budur. Sakın ebleh olmayın. Sakın zavallı olmayın. Peşimürde olmayın. Sakın başınızı eğmeyin. Arafat meydanı kulak kesilmiş. Son davetçinin sözlerini dinliyor.
Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana gelelim. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana gelelim. Açılsın da yollar sana gelelim. Açılsın da yollar sana gelelim. Öyle özledik ki seni ey Resul, öyle özledik ki seni ey Resul, öyle özledik ki seni ey Resul, öyle özledik ki seni ey Resul.
Ve devam ediyordu. Kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine versin. Biliniz ki faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Sonra devam ediyordu. Dikkat ediniz, cahiliye devrinden bütün adetleri kaldırıyorum. Ayağımın altındadır bütün çirkin gelenekler, ayağımın altında. Cahiliye döneminde güdülen bütün kan davalarını kaldırıyorum. Kan davası haram. Bu çağımızda hala kan davası devam ediyor. 1400 sene önce Nebi kaldırıyor. Ama bir şey söyleyeyim. Kimse bana alınmasın. Eğer kan davaları devam ediyorsa herkes kendini gözden geçirmelidir. Acaba katillere, cinayet işleyenlere ilgili uyguladığımız hukuk bütün bütün doyurucu mu acaba? İstismarlar olabiliyor mu? Kan davalarının kapılarını kapatmak için hukukun çok iyi uygulanması ve adil olması gerekmiyor mu? Katil ceza görmelidir. Doyurucu bir ceza. O zaman maktulun ailesinin diyecek lafı olmaz. Diyemez, dememesi lazım. Vicdan yaralar. Onun için diyordu ki bütün kan davalarını ayaklarımın altına alıyorum. İlk kaldırdığım kan davası Abdülmuttalib'in torunu İyas bin Rabia'nın kan davasıdır. Yani kendi aileme uygulatıyorum önce. Kendi ailemin kan davasını gütmesinden onları sakındırıyorum. Siz de aynı şey yapın. Önce kendi uyguluyor, sonra uygulatıyor.
Dikkat edin lütfen ne olur. Faizi yasaklarken amcasının alacağı bütün faizleri yok sayıyor. Önce kendi ailesine uygulatıyor, sonra siz uygulayın diyor. Kan davasını alırken, kan davasını sona erdirirken önce kendi amcamın torununun kan davasını bitiriyorum, siz de bitirin diyor. Zoru önce kendi uyguluyor, sonra da uygulatıyor. Aleyhissalatü vesselam bu göz önünde unutulmaması gereken son derece önemli bir noktaydı. Sonra dönüyordu. Şöyle diyordu, ben size iki emanet bıraktım. Onlara uyarsanız hiçbir zaman yoldan dönmezsiniz. Bu iki emanet Allah'ın kitabı Kur'an ve sünnettir. Başka versiyonda hadisin bu iki emanetten biri Kur'an, öteki ehli beytimdir. Aslında ikisi birbirini tamamlıyor. Zıt değildir. Ha ehli beyt ha sünnet. Aynı kapıya açılır. Şeytan bu topraklarda kendisine tapılmaktan ümidini kesmiştir. Ama ufak şeylerle şeytan aranıza nifak sokacaktır. Dikkat edin diyordu, uyarıyordu. Sonra şöyle diyordu. Kadınların haklarını gözetin. Onların sizin üzerinize hakkı vardır. Sizin de onlar üzerinde hakkınız vardır. Hakları çiğnemeyin diyordu aleyhissalatü vesselam. Arafat meydanı kulak kesilmiş son elçiyi ve son sözleri som altınla yazılacak, kainatın beynine kazılacak o sözleri söylüyordu. Acaba 21. yüzyılda aynı hidayete çağıran birer davetçi olması gerekmiyor muydu? Kadınlar hala eziliyor. Hala kapitalizmin ağır baskısı insanları eziyor. Hala insanlar grup grup ayrıştırılıyor. Hala kan davaları devam ediyor. Hala insanlar birbirlerini köle ilan ediyorlar. Annelerinden doğan insanlar köle ilan ediliyor, hür doğanlar. Acaba Allah Nebisi'nin o 1400 sene önce söylediği bu sözlere ne kadar muhtaç olduğumuzu düşünebiliyor muyuz? Rabbiniz bir, dedeniz bir, babanız bir, Adem'dir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Hepiniz Adem'densiniz. Adem de topraktandır. Dikkat buyurun lütfen. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü yoktur.
Kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın kırmızı üzerine hiçbir üstünlüğü yoktur. Irkçılığı ayaklarının altına alan beynelmilel mesaj ancak bu olabilirdi. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a üstünlüğü yok. Kırmızının siyaha üstünlüğü yok. Bütün üstünlükleri ben reddediyorum. 1400 sene önce Arafat Dağı'nda Mekke-i Mükerreme'nin o kumları üzerinde bunu söyleyen Hazreti Muhammed aşılmamış, aşılamayacak ebede kadar. Sonsuz salat ve sonsuz selam ona.
Sen Mekke'nin sultanıydın, Medine'nin gülü Muhammed. Yüzyıllar geçse aradan, bitmez sana olan sevdamız. Yüzyıllar geçse aradan, bitmez sana olan sevdamız. Özledik seni ey Muhammed, özledik seni ey Can Ahmet. Anadan öte, yardan öte, nasıl sevmişiz seni Muhammed. Özledik seni ey Muhammed, özledik seni ey Can Ahmet. Anadan öte, yardan öte, nasıl sevmişiz seni Muhammed.
Senden mukaddem enbiya, aldı bütün senden ziya. Ey nuru çeşmi evliya, ruhum Muhammed Mustafa.
olsun sana canım feda. Medheyledi hak zatını, sen de kodu miratını, kıldı temaşa zatını. Ruhum Muhammed Mustafa, olsun sana canım feda.
Özledik seni ey Muhammed, özledik seni ey Can Ahmet. Anadan öte, yardan öte, nasıl sevmişiz seni Muhammed. Özledik seni ey Muhammed, özledik seni ey Can Ahmet. Anadan öte, yardan öte, nasıl sevmişiz seni Muhammed.
Ve son sözlere geliyordum. Son sözleri çok çarpıcıydı. Üstünlük ancak takvadadır. Allah'tan çekinmektedir. Allah yolunda en kıymetli olanınız, ondan en çok korkup hesabını yapandır. Suçlu kendi suçundan yargılanır. Hiç kimsenin suçu evladına, hiçbir çocuğun suçu babasına yükletilemez. Suçlar şahsidir. Kişi babasından, baba kişisinden sorumlu tutulamaz diyordu aleyhissalatü vesselam. Sonra dönüyordu. Aleyhissalatü vesselam, beni dinleyin. Arafat meydanında yüz binlerce insanın yüzü, yüz binlerce insanın bakışı ona.